Değerli belediye başkanlarımız,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, AK Partili belediye başkanları toplantısında konuştu.
kıymetli dava ve yol arkadaşlarım, sizlere kalbi duygularımdan hasret her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanı ERDOĞAN, belediye başkanlarına önemli uyarılarda bulunarak vatandaşa değer veren, çözüm arayan, gayretli, çalışkan, dürüst bir belediyecilik vurgusu yaptı.
Dünya ile birlikte ülkemizi de etkileyen, ayrıca kutluyorum. Artık vatandaşlarımız belediyelerden sadece rutin işlerinin görülmesini değil, kendisine kıymet verilmesini, saygı duyulmasını da bekliyor. İnsanımız telefon açtığında muhatap bulmayı, soru sorduğunda cevap almayı, bir sıkıntısını ilettiğinde çözülmesini, kısa vadede çözülmese bile en azından ilgilenilmesini arzu ediyor. Gayretli, çalışkan, dürüst bir belediyecilik tasavvurundan bahsediyorum. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki gönülden yapılan her iş bereketlenir. Yüksünerek yapılan işlerin ise hiç kimseye bir faydası olmaz.
AK Partili belediye başkanı her zaman ulaşılabilir olmalı şeklinde konuşan ERDOĞAN, önceliğimiz insanımıza hizmet etmek, Türkiye'nin tamamında adalet ve kalkınmayı temin etmektir dedi.
Her kademede istişareye, ortak bizim teveccühünü kazanmış bir parti. Bize hizmetlerin önemli bir kısmını halen AK Partili belediye başkanı her zaman ulaşılabilir olmalı. Vatandaşın içinde bulunmalı. Sokaktan, çarşıdan, pazardan ayağını asla kesmemelidir. Emek vermeden, icraat yapmadan, eser üretmeden sadece sosyal medya mecralarıyla vatandaşın kalbine girilemeyeceği son dönemde çok açık ortaya çıkmıştır. Bizim siyasetteki varlık gayemiz birilerine imtiyaz sağlamak, birilerine menfaat devşirmek, birilerini makam mevki sahibi kılmak değildir. Bizim öncelikli vazifemiz halkımıza, ülkemize, insanımıza hizmet etmek. Türkiye'nin tamamında adalet ve kalkınmayı tesis etmektir. İnsanımızın beklentilerinin kıstasını da yükseltmiştir.
Cumhurbaşkanı 2023 seçimlerini de hatırlatarak açıklamasını şu şekilde sürdürdü.
Artık sizlerin milletimizin gönlüne girmedeki başarısı 2023'teki Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinin sonuçlarını da etkileyecektir.